Doğu Türkistan'da inşa etmiş olduğu modern ölüm kampında tutsak edilmiş olan anne baba, ailemizi, kardeşlerimizi ve cümleden üç milyon Doğu Türkistanlı halkının sesi olmak için Doğu Türkistan için Anadolu Seferi düzenlemiştik. Bizim ikinci turumuzun üçüncü durağı Erzurum. Milyonlarca insanlarımız toplama kamplarda tutsak edilmiş durumda. Birleşmiş Milletler'in raporunda bir milyon sekiz yüz bin Doğu Türkistanlı toplama kampta tutsak, o da iki bin on sekizdeki rapor. Günümüzde Uluslararası Araştırma Merkezi üç milyon Doğu Türkistan toplama kampı olduğunu söylüyor. Kendim e, İstanbul Ticaret Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunuyum. Türkiye'de okuduğumdan dolayı ailemden topyekun iki bin on sekiz toplama kampa alınmışlar. Ben e, bunu ancak iki sene sonra öğrenebildim. Benim ailemle olan iletişimi iki bin on sekiz Ocak ayında kesilmiştir. iki bin on dokuz Aralık ayında ailemden babam, annem, kardeşimle toplama kamp alındı. Babam ile kardeşimin toplama kamptan çıktı ama annemin Türkiye'ye gelip oğlunu ziyaret etmişsin diye beş seneli hapis cezasına gönderildiğini öğrendim. Ve o gündür bugündür sokak sokak geziyorum. Sokak sokak anlatmaya çalışıyorum. Çin konsolosluğuna defalarca gittim. Çin konsolosluğuna on aydır hatta Çin konsolosluğunun önünde bekledik ama herhangi bir haber alamadık. Hala ailemden ne durumda olduğunu bilmiyorum. Annemin ne durumda olduğunu bilmiyorum. Ailem aslında annem, babam, kardeşim hepsi devlet memuru. Ve annem ile babam otuz sene Çin, Çin devletinin de memuriyetli hizmeti yaptı. Annem Ticaret ve Sanayi Bakanlığı'nda muhasebeci, babam ise çevre koruma müfettişidir. Onların herhangi bir eğitime ihtiyacı yok. Çin her ne kadar her yerde bulduğu her fırsatta biz orada eğitim merkezi kurduk. Toplama kamp yok dese de benim annem, babam, kardeşimin eğitim merkezi ne eğitim neye ihtiyacı var? Onlar zaten emekli olmak üzereydi. Çin yalan söylüyor. Eğer benim dediğimi yalan dese Çin çıksın karşıma, annemi bana göstersin, babamı bana göstersin, kardeşimi bana göstersin. Neden yirmi birinci yüzyılda tüm dünya bu, bu sadece bir telefon ile, telefon ile tüm dünyaya ulaşabiliyor ki, hatta uzaydan da haber alabiliyor ki biz neden hala ailemizle ulaşamıyoruz? dört senedir annemin, babamın, kardeşimin sesini duyamıyorum. Şu anda az önce abimin dediği gibi o da miş mişle cevap veriyor. Niye? Net haber yok. Babası vefat etmiş, kardeşleri ve iki tane eniştesi vefat etmiş. Kardeşinin kim içeride kim dışarıda bilmiyor. Onun gibi ben de bilmiyorum. Annem toplama kampta cevap vermiyor. Babam ile kardeşimi hangi durumda olduğunu bilmiyorum. Diğer hangi akrabalığım ne durumda onu da bilmiyorum. Bir hafta önce bir haber aldım. Bir hafta önce bir haber aldım. Üç sene önce anneannem vefat etmiş. Annemin toplama kamp alınmasından dolayı kahrinden vefat etmiş. Onu da ben bir hafta önce haber aldım.
Doğu Türkistanlı top, e, Doğu Türkistanlılar toplama kamplarında yakınlarımız olan aile yakınlarıyız. Biz Çin'in Doğu Türkistan'daki toplama kamplarındaki işkence ve soykırımı birinci ağızdan anlatmak için İstanbul'dan yola çıktık ve il il dolaşarak bu zulmü anlatıyoruz. Toplama kamplarında insanlar suçsuz yere yıllardır, şu an beş sene oldu, hiçbir şekilde haber alınamıyor. Çin'e kadar burayı eğitim kampı olarak tanısa da oradaki insanlar hiçbiri eğitime ihtiyacı olan insanlar değil. Örnek verecek olursam benim kardeşim, eniştem ve arkadaşlarımın hepsinin ekonomik durumları iyi olan ve belirli seviyede yüksek lisans veya lisans seviyedeki yakınlarım. Bunları dört senedir, ben dört buçuk senedir hiçbir şekilde haber alamıyorum. Kimi insanlar beş senedir alamıyor ve biz bu haykırışı ve bu e, feryadı Türk halkına, Türkiye halkına duyurmak için il il geziyoruz. Ve Şu an e, ikinci turumuzun üçüncü ilindeyiz.
Kaçıncı ildesiniz?
İkinci turumuzu Sivas'tan başladık. Erzurum, şu an Erzincan, şu anda da e, Erzurum'dayız. Ve bundan sonra da Rize'ye böyle devam edeceğiz.
Şu anda o karanlık toplama kamplarında benim kız kardeşim başta olmak üzere dört beş yüz civarında Uygur kökenli Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları tutsaktır. Benim kız kardeşim Mevlüde İlal otuz beş yaşında, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, İstanbul Üniversitesi'nden mezun olan eğitimli bir hanımefendi. Memlekette hasta olan anneme bakmak için gidip Türkiye'ye dönemedi. Çünkü karanlık toplama kampından alınmış. Neredeyse beş sene olmak üzere. Kendisinden hiçbir haber alınamıyor. Kız kardeşim Mevlüde'ni en kısa zamanda o karanlık toplama kampından kurtarıp Türkiye'ye getirmesini, onun kızı ile Türkiye'de tüm anneler gibi mutlu yaşamasına vesile olmasını talep ediyorum. Şu anda orada en az beş milyon insan tutsaktır. Ayrıca Dünya Af Örgütü'nün raporlarına göre bir milyon Müslüman Türk çocuğu o toplama kamplarında birer Çinli olarak asimile edilmekte.
iki bin on altıdan beri İstanbul'da yaşıyorum. Ben dört seneden beri e, ailemden herhangi bir şekilde haber alamıyordum. E, gelen gidenlerden çok e, yakın e, bu dönemlerde e, babamın e, iki bin on, iki bin on altı sonu, iki bin on yedinin başında beş sene mi altı sene net değil bilmiyorum. İçeri atıldığını, orada bir beş altı ay sonra cenazesinin evdekilere verildiğini duydum. Ondan sonra en küçük kardeşim Abdülkadir, onun da bir buçuk sene içeri atıldığını, beş seneden beri, dört seneden beri hala eve dönmediğini. Ondan sonra yengem, yani küçük kardeşimin hanımı, onun da bu yılın başında içeri atıldığını, iki çocuğun bir kızı, bir oğlu vardı. Yani bunların nerede olduğu belli değil, bilmiyoruz. Ondan, ondan sonra abim yetmiş sekiz doğumlu. E, Kurban Bayramı'nda içeri alınmışlar. E, annem, ablam, e, abim. Üçü aynı anda.
Toplam kaç yakınınız kayıp şu anda?
Benim toplam on bir. Aynı ailem sekiz kardeşiz. Yani sekiz kardeş, gelin, damat olarak on bir kişi. E, iki, e, iki eniştem e, vefat etmişler. Yani içeri alınmış. Birkaç sene tutulduktan sonra zaten e, can, yani ölecek zamanı geldikten sonra bırakılmışlar. Burada Türkiye'de bir kız kardeşimle ben kaldım.
Gene doldu. Sebep vakitsiz güllerimiz soldu, güllerimiz soldu. Mı Dilşat, olmaz mı Dilşat? Bir uçmaz bahçelerinde, bahçelerinde. Birliğimizin tepre.